Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Linux komutlarından split komutunu anlatacağım. Split komutu e, büyük dosyaları daha küçük e, parçalara bölmek için kullanılır. Varsayılan olarak dosyalar dosya başına e, bin satıra böler. E, ve tabii bölmek için e, default'ta satır sayısına böldüğü gibi e, dosyaları belirli sayıya ya da e, dosyaları byte şeklinde e, de bölebiliriz. E, bunun için de e, çalıştıracağımız parametrelerle birkaç komut dizisi olacak. Hemen bunları size kendim kısaca göstermeye çalışayım. E, split komutunu şu şekilde gelip çalıştırıyorum. Split yazıyorum. Benim burada test iki diye bir tane dosyam var. İlk önce test ikinin boyutuna bakalım. Ee, bakın. Test ikinin boyutu otuz altı, e, otuz altı byte'lık bir tane dosyam var burada. Ee, burada ben bu dosyamı şöyle hmm, dosyamı nerede? otuz altı byte'lık böyle burada bir tane dosyam var. Ben bu dosyamı parçalamak istiyorum. İlk önce dosyamın içeriğini sizlere göstereyim. Ee, bakın şurada açayım dosyayı hemen. Test iki değil aslında, burada açıp test iki mi test bir de, test, test bir açayım hemen. Bakın burada test bir böyle bir dosyam var. Bu dosyamın üz-, üz-, içinde, e, bir satırlık böyle bir ifade var. Ben bu dosyamı şimdi bölmek istiyorum. E, dosyamı kapatıyorum. Şimdi dosyamı nasıl böleceğim? Hemen sizlere göstermeye çalışayım. Dosyamı geliyorum şöyle. Bakın. Split diyorum. Bakın. Dosyam hangisiydi? Şu test biri gösterdim size. on dokuz kilobaytlık bir dosya. Bu dosyayı geliyorum. Herhangi bir parametre yazmadan diyorum ki bunu Böl diyorum. Bakın geldi. Bölüyor. Abi bakıyorum. Dosya bir parçayla dosyayı sadece bir parça oluşturdu. Niye? Çünkü dosyanın içinde halihazırda sadece bin satır vardı. Biraz önce gösterdim. Yine göstermemi isterseniz yine göstereyim. E, dosyada bin tane satır vardı. Bakın bin satırlık bir dosya. Ve default'ta, default'ta siz split'te herhangi bir parametre vermediğinizde split bir dosyayı e, biner byte'lık e, bir şey, biner byte diyorum, özür dilerim, biner satırlık e, parçalara bölerek alır. Ama dediğim gibi siz parametreyle bunu belirleyebilirsiniz. Ne demek istiyorum parametreyle bunu belirleyebilirsiniz derken, ilk önce şu oluşturduğu dosyayı sileyim. R M X'ti galiba. Şunu sileyim. Sonra geliyorum split'e, diyorum ki bak satır olarak diyorum. Bu satırı line'ın L harfinin, yani L harfi olarak düşünün. Satır line'ın L harfi olarak iki yüz olarak böl diyorum. Hangi dosya? Test iki. Bakın şimdi ne olacak? Test, test bir yapacaktım şu. Hmm. Şunu sileyim. Hemen yine tekrar test biri yapıyorum. Sonra da şöyle geleyim, görüntüleyeyim. Bakın bu sefer ne yaptı? Dosyayı bin, bin tane satır olan dosyayı iki yüz satırı satır böldü. Bu da içinde bin satır olduğu için ne oldu? beş tane satırdan şey beş tane dosyadan oluştu. Ee, dediğimiz gibi bunu istediğiniz kadar siz büyütüp küçültebilirsiniz ama varsayılan olarak bu kadar e, satır aralığıyla. Peki e, ben komutta ben ayrıntı bana göstermesini sağlayabilir miyim? Bu işlemi yaparken gördüğünüz gibi ekrana bir şey dökmüyor. Ben bununla ilgili bir şey sağlayabilir miyim? Tabii ki sağlayabilirim. Bakın gelirim şöyle bunu bu şekilde çağırdığımda yapılan işlemle ilgili bana bilgi verdiğini görebilirsiniz. Şu an bana yapılan işlemle ilgili bilgi verdi. Tamam, ben bütün buradaki dosyaları kaldırdım bu arada. Gördüğünüz gibi oluşturduğu bütün dosyaları kaldırdım. Peki dosyayı belirli bir boyuta göre parçalayabilir miyim? Parçalayabilirim tabii ki. Şöyle ki düşünün. Şu ekranı hemen temizleyeyim. Ee, geliyorum. Biraz önceki gibi dosyaları boyutuna göre belirleyeyim. Bakın burada bir tane test üç diye bir tane dosyam var. kırk sekiz megabaytlık. Ben bu dosyayı ne yapabilirim? Ee, Bu dosyaları e, byte olarak parçalara bölebilirim. Nasıl mı? Şöyle düşünün. Gelin hemen bölelim. Split byte olarak böleceğim. B diyorum. on bin byte diyorum. on bin byte'a böl diyorum. Hangi dosyadan bahsediyorum? Buradaki kırk sekiz megabaytlık test üçten bahsediyorum. Dosyayı böldü. Bakın. Görüyor musunuz? Onlarca burada dosya oluşturdu. Heh. Şimdi bunları şöyle kaldırayım. Hmm. Şöyle diyeyim. Hepsi kalksın. Şöyle. Bütün hepsini kaldırırız. Kaldırayım. Tekrar kalkmadı mı? Şöyle diyeyim o zaman. En güzeli şöyle olacak. Evet. Dosyaların hepsini kaldırdı. Tekrar geliyorum. Burayı bakın on bin değil. Ne yapacağım? Daha büyük e, bir parçaya böleyim. Ne yapayım mesela? Burayı her birini yüz bin byte, yüz bin byte yapayım. Bakalım. Böldü. L S diyorum. Bakın bu kadar parça var. Çünkü dosyam büyük olduğu için. Geliyorum tekrar. Tekrar buradaki dosyaları kaldırayım hepsini. Kaldırdım. Geliyorum. Her birini bir milyon byte yapayım. Bakın şimdi byte yaptım. Gördünüz mü? Bu kadar oluştu. Heh, bu dosyaları birleştirebilirim. O başka bir e, dersin konusu ama birleştirebilirim. E, istersen bunu da birleştirebilirim. E, ama dediğim gibi o başka bir dersin konusu. Tabii ki yani eğer split edebiliyorsam bunu birleştirmem de gereke, gerekir. E, en basitine kullanırsınız birleştirmek için. Cat komutunu kullanabilirsiniz. İsterseniz dersin sonunda en sonunda gösteririm sizlere. Şimdi dikkat ederseniz dosyaların hepsinde bakın bir ek oluşuyor. Ben bunları, bu eki kendim düzenleyebilir miyim? İlk önce şunu kaldırayım yine. Hepsini kaldırdım. Bakın bütün hepsi gitti. Bu eki kendim düzenleyebilir miyim? Düzenleyebilirim. Ne demek istiyorum? Bakın. İlk önce dosya boyutlarına bakayım. Şurada L H. Buradaki testten bak bahsedelim. Şuradaki testin boyutu bu. Testin boyutu ne kadarmış? dokuz nokta iki kilobayt.
Geliyorum şimdi split diyorum. Yine burayı on bin e, şey bin e, byte olarak böleceğim. Ek olarak da bakın sona eklenecek ön ek olarak da üç yazıyorum. Hiçbir şey yapmadan göstereyim ilk önce. Bakın test. Şuraya yazdım ama. Heh. Bakın kaç tane dosya oluştu? dokuz, dokuz e, kilobayttı ya. dokuz kilobayt olduğu için bakın bir kilobayt, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada on tane işte yaklaşık e, bir megabayt bir dosya vardı. Her biri bunların yaklaşık işte bir kilobayt. Şimdi işte bir kilobayt toplamda on kilobaytlık bir dosya vardı. Çünkü burada bir megabayt diyorum. <laughs> Bir on kilobaytlık bir dosya vardı. Tamam. Bakın son ekleri bu şekilde belirlenmiş. Ne olmuş? X A A, X A B bu şekilde gelmiş. Ben bunları sileyim. Tekrar geleyim. Şöyle X ile sildim. Geliyorum. Burayı böyle oluştururken son ek olarak bakın son eki belirli, belirlemek için A parametresini kullanıp üç yazıyorum. Sonra tekrar tekrar dizinleri görüntülüyorum. Abi bakıyorum son ek normalde iki parametreydi. Bakın burada üç parametre olmuş. Görüyor musunuz? Yani son ek uzunluğunu kendim değiştirebildim. Heh, genel olarak yani genel olarak çıktı X biçimindedir. Ve burada X biçiminden sonra da iki parametre var. Ben bunu üç parametre olarak değiştirdim. Doğru mu? Ha, ben bunu istediğim başka bir şey yapabilir miyim peki? Yapabilirim tabii ki. Şöyle düşünün. Bakın. Bunu da sileyim. Şöyle X yıldız diyeyim. Bütün X'leri silsin. Gitti mi? Gitti. Ekranı temizleyeyim. Bakın şimdi split diyorum. Yine byte olarak bin byte'lık parçalara böleyim. Normalde nasıl böleceğim? Geleceğim. Dosyamı söyleyeceğim. Doğru mu? Heh, burada D parametresini yazıyorum. Ve diyorum ki burada örnek olarak X değil de mesela test yazsın diyorum. Test demeyelim de diğer testleri de silmek istemiyorum. Deneme yazsın diyorum. Tamam mı buraya kadar? Bakın.
Ne yaptı? on tane burada deneme sıfır, deneme sıfır bir, deneme sıfır iki diye on tane dosya oluşturdu. Çünkü bunların her biri ortalama bir kilobayt. Hani bir byte, bir, bin byte, bir, bin byte diye ortalama o da bir kilobayt yapıyor zaten. on tane dosya oluşturdu. Anlatabiliyorum değil mi? Yani biz default'taki davranışı bakın şu komutla default'taki davranışı ben değiştirebildim. Yani buraya ben başka denemelerin hepsini silelim. Denemeleri silelim. Sildik. Bakın ben buradaki davranışı istediğim gibi değiştirebilirim. Bakın D bir diyorum. D D diyorum. Gördünüz mü? İstediğim buradaki davranışı istediğim gibi değiştirebiliyorum. Ha, buraya gelip şunu yaptığımda ne olur peki? Şu D D'leri silelim. Bakın. D D'leri sildim. Şu komuta bir de gelip şunu eklediğimde ne olur? A üç. Bakın ne oldu? Gördünüz mü? Son ek olarak da yani D ile ilk başı değiştirdim. A parametresiyle de sondaki normalde iki parametreydi. Bunu üç parametre yaptım gördüğünüz gibi. Buraya kadar tamam mı? Hı. Tekrar D D'leri hepsini silelim. Dosyalarımız yine default'a döndü. Tamam mı? Evet. Dosyayı satır sayısına göre bölebiliyorum. Dosyayı e, byte olarak parçalayabiliyorum. Peki dosyayı n parçaya bölebilir miyim? Bölebilirim. Hemen onu da göstereyim. Bakın geliyorum. Bir tane dosyam var. Dosyalarıma bakayım. Şuradaki kırk sekiz megabaytlık bir tane test üç dosyam var. Geliyorum onu şöyle yapayım. Split diyeyim. N diyeyim. Geliyorum burayı. Bakın test neydi test? üç Ü test T S olarak T, T S olarak böleyim. Görüyor musunuz? Dosyalarım gördüğünüz gibi her biri kaç parçaya bölünmesini istemiştim ben bunun? beş parça. Gördüğünüz gibi beş eşit parçaya bölündü. Eşit parça olduğuna bakalım hemen. Bakın her biri dokuz buçuk megabaytlık beş tane dosyaya bölündü. Tamam mı? Şurayı da geleyim sileyim.
Peki dosyaya özelleştirilmiş bir son ekleyebilir miyim? Ekleyebilirim tabii ki. Ee, biraz önce gösterdim ama e, yine yani son eki de kendiniz belirleyebilirsiniz. Bakın şöyle ki belirledik zaten. Şöyle düşünün. Ekranı temizleyeyim. Geliyorum split diyorum. Mesela byte olarak böldüğüm bir dosya olsun. Hangi dosya olsun? Önce dosyama bakayım. Şuradaki test dosyası olsun. Geliyorum. Split. Ne diyorum? Byte olarak bil, böl. bin byte olarak böl. Sonra biraz önce yaptım, gösterdim ama son eki göstermeyi, bakın hiçbir şey yapmadan dosyamı söylüyorum. Test T S O diyorum. Ne yaptım? Değiştirdim. Bakın L S diyeyim. Gördünüz mü? Dosyaların başının hepsini değiştirdim. Tekrar dosyayı T S diye hepsini siliyorum. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bir de e, sıfır boyutlu e, bölünmüş dosyaların oluşmasını önlemekten bahsetmek istiyorum. Şimdi düşünün ki siz e, bir dosyayı n parçaya böldünüz. E, n parçaya böldünüz. Diyelim ki on megabaytlık bir dosyayı n parçaya böldünüz. Bazı zamanlarda bu e, n parça e, da bazı e, sıfır byte'lar olabilir. E, bunu önüne geçmek için bir komut var, onu kullanacağım. Ama ilk önce ne demek istediğimi anlatmaya çalışayım. Bakın şimdi. Ekranı temizleyeyim. Geliyorum, benim burada bir tane dosyam var. Bakın şurada test iki diye bir dosyam var. Sadece boyutu şu. Geliyorum. Split diyorum. N parametre deyip ona böl diyorum bu dosyayı. Test iki diyorum. Bakın her biri ne olacaktı? Ben herhangi bir şey belirtmediğimde ne yapıyordu? İçini bin satırlık bölüyordu değil mi? Ben içinde kaç satır olduğunu bilmiyorum. Sadece on parçaya böl dedim. Sonra geliyorum. on parçaya bölmesi, bölmesini sağlıyorum. Dosya bu şekilde. Bakın bu şekilde oldu. Ben bunu Hmm, boyutunu küçülttüğümü düşünelim. Bir dakika hemen. İlk önce boyutuna bakayım. Şimdi kontrol ettiğimde dosyanın boyutunu tekrar şunları kontrol ettiğimde otuz altı kilobayttı. otuz altı byte, byte'tı. Tekrar ben şunu bir sileyim. Tekrar nasıl dosyalar oluşturmuştu? X'li değil mi? Default'ta X kaldırsın şu dosyaları. Tekrar geleyim. Hangi dosyayı bölüyorum ben? Burada kullanacağım dosya test iki değil mi? Bakın test ikiyi geliyorum. Bölüyorum. Tamam. Sonra geliyorum. Görüntüle diyorum. Bakın dikkat ettiniz mi? Test ikiyi böldüm. Şu kadar dosya bir byte oldu. Aşağıda en altta iki tane benim sıfır megabaytlık dosyam var. Bu istenen bir şey değil aslında. Yani bu olması istenen bir şey değil. Ee, bu durumda ne yapmak gerekir? Bu durumda e, sizin e, bunları engellemeniz gerekir. Bunu nasıl engelleyebiliriz peki? Şu şekilde bakın. Geliyorum. İlk önce kaldırayım bunları. Şu şekilde geliyorum. M parametresiyle bölüyorum. Buraya E parametresini ekliyorum. Bu E parametresi şu an benim bu biraz önceki işlemimi beni koruyacak. Yani dosyanın sonunda ben normalde on parçaya bölmek istedim değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, şurada sekiz parça var. Sondaki o iki tane sıfırın oluşmasını engelledi. Ben iki dedim ama baktı ki bu şey e, sıfır byte'lık dosyalar oluşturuyor. İşte bu benim korunmamı sağladı. Yani ben split'e baktığımda, şöyle baktığımda bakın buradaki E parametresi boş dosyaların, bakın boş dosyaların oluşmasını engelliyor. Eğer bunun eğer siz boş dosyaların engellemesi için o parametreyi kullanmazsanız ne yapar? Ee, biraz önce olduğu gibi, yukarıda olduğu gibi bakın boş dosyaların oluşmasına neden olur. Tamam mı? Şimdi gelelim güzel bir örnekle bitirelim. Bakın şuraya bir tane dosya oluşturacağım. Bakın dosyamıza bakalım. Beraber bakalım içeriğine. Copy diye burada bir tane dosyam var. Bu copy dosyasının içine şöyle gelelim. Linux merhabalar diyelim. Tamam mı?
Bunu kaydedelim. Test iki diye bir tane dosyamız var. Süper. Şimdi benim hedefim şu. Bu dosyayı silelim. İlk önce bölelim. Bir dakika. X. İlk önce şuradaki şeyleri silelim önce. Eski dosyaları silelim. R M diyelim. X. Gitti mi? Gitti. Şimdi test ikiye geliyorum. Bakın split diyorum. Split dedikten sonra ne yapıyorum? Geliyorum. Bölmek istediğim dosyayı bölüyorum. Neye böleyim mesela? E parçaya diyeyim hatta. Ne diyeyim? Hatta e parametresini de kullanayım. Dosyayı birden fazla sıfır şeyler oluşturmasın. Test iki diyorum. Şöyle şunu şundan sonra kullanayım ki benim orayı korusun. Tamam. Oluşturdu mu? Oluşturdu. Bakın. Şimdi geliyorum. R M ile test ikiyi kaldırıyorum. Veya test ikiyi kaldırmayayım. Test ikinin içini ben zaten biliyorum. Test ikinin içinde ne yazıyor? Şöyle cat test iki. Ne yazıyor? Linux merhabalar. Biraz önce yazdık değil mi? Şimdi geliyorum. Bu biraz önce parçaladığım dosyaları birleştirerek test ikinin aynısını oluşturayım. Nasıl mı? Cat. Tamam mı? Cat'le geliyorum. Nasıl yapabilirim sizce? Bir fikri olan var mı? Cat'le e, cat komutunu ben size anlatmıştım. Dosyaları sizce nasıl birleştirebilirim? Şöyle bakın. Dosyalar bu şekilde değil mi? X. X dosyalarını alıyorum. Hepsi A var sonunda. Öbürüne de şunu koyuyorum. Şöyle diyorum. Deneme T X T diyorum. Bakın. Cat deneme T X T. Gördünüz mü? Linux. Yani birleş bu parçaladığım dosyalardan ne yaptım? Deneme T X T dosyasını oluşturdum. Hangi komutla yaptım bunu? Cat'le. İşte hani cat'te cat komutunu anlattım. Cat'le dosyaları birleştirebiliyorsunuz. Mesela cat'e gelip bakın cat'e gelip şunu diyebilirsiniz. Test iki birleştir deneme iki deyip Buraya gelip son T X T diyebilirsiniz. Mesela cat dediniz, son T X T deyin. Bakın Linux merhabalar. Çünkü neden? Test ikinin içinde de Linux merhabalar vardı. Deneme ikinin, deneme T X T'nin içinde de vardı. Bunların ikisini de birleştirdi. İşte ben biraz önce, biraz, biraz önce bu komutları, buradaki dosyaları, parçalanmış dosyaları, split ile parçalanmış dosyaları birleştirdim. İşte bu kadar. Elimden geldiği kadar size e, e, split komutunu anlatmaya çalıştım. Split komutuyla dosyaları satırlara, default'ta bin satır, e, istediğiniz sonra L parametresiyle bunu istediğiniz kadar satırlara bölebilirsiniz. E, satır parametresini kullanarak bölebilirsiniz. Byte olarak bölebilirsiniz. N, n sayı kadar B, n deyip işte yirmiye böl, otuza böl diyebilirsiniz. Bu bölme işlemini yaparken E parametresiyle e, sıfır byte'lık dosyalar oluşmasını engelleyebilirsiniz. Ve cat komutuyla da bu böldüğünüz dosyaları birleştirebilirsiniz. Bu kadar. Umarım e, bu eğitim sizin işinize yarar. Eminim split komu-, e, inşallah split komutunu bir yerlerde kullanırsınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. E, her şey hepimiz için, herkes için çok güzel olsun inşallah.